Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayız. T Y T Tarih Denemesi Seri üçü iki bin yirmi ikiye yönelik çekiyoruz. iki bin yirmi bire yönelik de otuzdan fazla denememiz oynatma listelerinde mevcuttur. Şimdi birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi birinci soruya baktığımızda Orta Asya ile ilgili bir soru diyor ki Orta Asya Türk devletlerinde uzun süreli hapis cezalarının görülmemesi durumlardan hangilerinin sonucudur? Ya şimdi dikkat edersen sen nasıl bir hayat yaşıyorsun? Orta Asya'da göçebe bir hayat yaşıyorsun. Diyelim adam ne yaptı? Hırsızlık yaptı. Kalktın ona ne yaptın? on yıl verdin. Onu demir parmaklıkların arasına attın. E şimdi bunun başında da kimin beklemesi lazım? Senin beklemen lazım. Ama sen nesin? Göçebesin. Ya şimdi cezayı sen ona mı verdin, kendine mi verdin? Onun için ona kısa süreli hapis cezaları ve kesin sonuca ulaşacak cezalar verirsin. Bu neyden kaynaklanıyor? Göçebe yaşam tarzından kaynaklanıyor. Yazılı hukukun e, olmamasından değil, gök tanrı inancının benimsem, e, benimsenmesinden de değildir arkadaşlar. Tamamıyla göçebe yaşam tarzından kaynaklanır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki yukarıdakilerden hangilerinin İslamiyet'in yayılmasını kolaylaştırdığı söylenilebilir? Şimdi hicret arkadaşlar altı yüz yirmi iki yılında hicret yapıldığında Mekke'den Medine'ye bir göç yapıldı mı? Yapıldı. Mekke'den Medine'ye göç yapıldıktan sonra Medine İslam Devleti kuruldu mu? Kuruldu. Medine İslam Devleti ile beraber İslamiyet daha geniş bir alana yayıldı. Çünkü üzerindeki ne kalktı? Baskı kalktı mı? Kalktı. E zaten hicretin çıkabilmesi için de arkadaşlar ne oldu? Akabe biatları yapıldı. İkinci Akabe biatında hicret kararı alındı. Hudeybiye Barış Anlaşması'nın yapılması ise arkadaşlar bir barış ortamının oluşması, yani İslamiyet'in yayılmasını ne yapmıştır? Kolaylaştırmıştır. Yani cevabımız bir, iki, üç olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan dönemindeki gelişmelerden biri değildir diyor. Anadolu'nun kapılarının Türklere açılması bin yetmiş bir Alparslan dönemidir. Kars ve Ani kalelerinin Ermenilerden alınması, dikkat edersen Alparslan'a ne denildi? Ebul Feth denildi değil mi? Fetihlerin babası. Niye? Çünkü buraları aldığı için. Bağdat'ta Nizami medreselerinin kurulması, bu da Alparslan dönemi. Takvim-i Celali yani Melik Şah takviminin hazırlanması Ömer Hayyam tarafından Melik Şah dönemindedir arkadaşlar. Bu dönemde değildir. Nizam Mülk'ün vezirlik makamına getirilmesi, Amidül Mülk'ün yerine Nizam Mülk getirilmiştir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Geldik kaçıncı sorumuza? Dördüncü sorumuza. Dördüncü soruya gelip baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin baskısı ile ilan ettiği bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı'nda gayrimüslim tebaanın yani halkın gerek merkez gerekse taş yönetimde görev almasına imkan sağladı. Yani hem İstanbul'da hem Anadolu'da artık ne yapacaklar? Azınlıklar görev yapabilecekler teşkilatlarda. Azınlıklar askerlik için nakdi bedel ödeyebilecek. Yukarıda Bana böyle bir şey söylemiyor. Azınlıklar ne, ne olabilir diyor. Memur olabilirler diyor. Bunu söylüyor bana. Azınlıklar din değiştirmeden devlet memuru olabilecekler. Evet bak buna ulaşırım. İl genel meclislerine üye olabilecekler. Bu da vardır. Taşra'da il genel meclislerine falan ne yapabilirler? Girebilirler. Cevabımız ne olacaktır? iki ve üç olacaktır. Şimdi son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, yorumlarda kaçta kaç yaptığınızı yazarsanız ben de ona göre size, sizin seviyenize göre daha iyi sorular hazırlarım. Şimdi buraya baktığımda diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'nun görevi aşağıdakilerden hangisiyle sona ermiştir? Halk Fıkrası'nın kuruluşu, Lozan Antlaşması'nın imzalanması, Cumhuriyet'in ilanı, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, saltanatın kaldırılması. İlk önce sen kendine ne diyeceksin? Hocam Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti nedir diyeceksin. Ben de sana diyeceğim ki neyi hatırla? Sivas Kongresi'ni hatırla. Sivas Kongresi'nde bütün yararlı cemiyetler tek bir çatı altında toplandı mı? Toplandı. Bu çatı hangisiydi? Bu çatı hani şöyle bir şemsiye olarak düşünürsen Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ydi. Yani hepsi tek elde toplandı mı? Toplandı. Ta ki ne zamana kadar? Yağmur yağana kadar. <laughs> Yağmur ne zaman yağdı? İşte bin dokuz yüz yirmi üçte Halk Fıkrası kurulana kadar artık görevini neye devretti? Halk Fıkrası'na devretti. Yani neye arkadaşlar? C H P'ye ne yaptı? Devretti mi? Devretti. Hatta bakın Cumhuriyet Halk Fıkrası'nın, Halk Partisi'nin ilk, ilk kongresi hangisidir biliyor musunuz? İlk kongresi Sivas Kongresi olarak kabul eder. Çünkü niye? Kendisini Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'nun devamı olarak ne yapar? Görür. Gerçekten de güzel bir sorudur. İnşallah sınavda çıkar. Siz de ne yaparsınız? Yaparsınız. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.